Hocam merhaba.
Merhaba Cihan'cığım.
Önceki videomuzda Merkezi Özel Yetenek Sınavı ile ilgili bilgiler aktardınız. Bu videoda da adayların tercihleri hakkında bilgi aktarabilir misiniz?
Tabii şimdi e, sınav başarısı, sınavdaki e, aday adaylarının performansı ne kadar önemliyse e, yapılacak e, tercih e, sıralaması başlangıçta üniversitenin hangisi olacağı ve bölümlerin hangisi olacağı son derece önemli. Şimdi e, burada şöyle bir şey e, söylemek istiyorum. E, Öğretmenlik bölümü dediğimiz zaman mezunlarının öğretmen olduğunu zaten herkes anlayabiliyor veya bilebiliyor. Antrenörlük eğitimi dediğimiz zaman mezunların antrenör olacağı anlaşılıyor. Spor yöneticiliği dendiği zaman işte e, yönetici adayları olacağı anlaşılıyor. Burada rekreasyonla ilgili e, bir anlaşılmaz bir durum var. O da şu: İşte antrenörlük eğitim bölümü, öğretmenlik eğitimi bölümü, bunların karşılığı var. Ama rekreasyon bölümü dediğimiz zaman bunun başında, sonunda olması gereken birkaç destekleyici kelime olmadığı için aday adayları rekreasyonu sanki tercih edilmesi en e, basit, hiçbir bölüme kabul olma, e, olamayacağım, bari rekreasyonu da yazayım diye söylüyorlar. Aslında rekreasyon e, kavramı e, serbest zaman, e, yazılı ifadesiyle boş zaman eğitiminin e, nasıl değerlendirileceği anlamında bir kültür birikimini anlatmak istiyor bize. Burada tabii rekreasyon liderliği, işte e, sedenter dediğimiz bireylerin, çocukların, e, yaş almış bireylerin e, sporla e, aktive olması düşünüldüğü zaman bu e, programlardan mezun olan arkadaşlarımızın bu bölümler e, bu bölümlerden mezun olan arkadaşlarımızın çok rahatlıkla bu aktiviteleri planlayan birer lider veya uzman olduğu anlaşılması gerekir diye düşünüyorum. Bu kısa e, özetten sonra e, tercihlerinizi yaparken öncelikle kendi donanımınızı kendinize uygun yapabilirliğinizi test ederek bir bölüm seçmenizi özellikle rica ediyorum. Antrenör olmak herkesin gönlünden geçen veya beden eğitimi öğretmeni olmak gönlünden geçen bir e, tercih olabilir. Ancak karakteriniz, dışa dönüklüğünüz, göstere ve bazı becerilerinizin gösterilebilir şekliyle sizden beklentileri karşılayıp karşılamayacağınızı düşünmenizi ben özellikle istiyorum. Rekreasyon bölümü dediğin zaman dışa dönüklük, insan ilişkileri, iletişimde maksimum seviyede olmak gibi e, tercihler gündeme gelebilir. Tabii ki üniversitelerin özellikle kadroları tercihte bir başka belirleyici olabilir. Kimler sizi eğitecek? Hangi şartlarda eğitileceksiniz? Üniversitelerin vakıf veya devlet fark etmiyor, tesisleri, e, derslikleri, spor olanakları ne ölçüdedir? Bunlara özellikle dikkat etmenizi önemli olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi tabii ki tesisler güzel olabilir ama eğitici kadrosu, e, özellikle meslektaşlarımın e, deneyimli olmaları, geçmişte hangi çalışmaları yapıp hangi çalışmaları kotardıklarının da bilinmesi bence son derece önemli. Tabii e, ilk bölümde sizlere bu sınavın artıları, eksileri neler olabilir, bunu daha sonra tartışır ve konuşuruz demiştim. Aynı düşüncedeyim. Sınavınız biliyorsunuz yirmi altı Ağustos tarihlerinde yapılacak. Sınavlardan sonra yerleşimler, ikinci tercihler dolmadığı zaman işte e, ikinci yerleştirmeye dahil olacaksınız. Bunlara da dikkat etmenizi özellikle rica ediyorum. Yani tesis, üniversite, üniversitenin mezun verip vermeyişi, üniversitedeki kadroların kimlerden oluştuğu, eğitici kadroların kimlerden oluştuğu şeklinde bazı bilgilere dikkat etmeniz gerekir diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.